Evet, hoş geldiniz. Hoş bulduk da yine ne oldu, ne işteyden toprağım, ne haber? Tamam tamam. Yani oynayacağız ki burada yani. Evet ya, bizim de haklarımız var, ne hakları, boş ver haklarını. Evet, birazdan oyun oynayacağız. Evet, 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 evet. Hadi ne dedim? Tamam tamam, oyun oynayacağız demişti. Ha demiştim değil mi? Yok demedim. Ihıyarım. Ah, evet. Başka bölümde oynayacağız. Şimdi nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Götür de şey olacak. Öleceksin. Hayır ilaç. Ay. Tamam tamam, durun, bir şey demiyorum artık. Demeyeceğiz zaten. Ya ya ya. Evet, minnoşlar da yatay burada, bir şey deme. Yine de yiyeceğiz oğlum. Burada çatlı vardı lan. Ne çatlıydı? Haydi ne kaç ben. Ama ha. Şimdi size uğraşamam arkadaşlar. Şöyle dur orada bakalım. Dur orada bak. Götüme girdi. Hayvan atma bana. Götüm gitti lan. Ay. Yapmayın. Hadi. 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 Hmm. Allah ya, başka bir hala uyumuş. Allah, başka da canım şuradan. Ben size fazla konuşmayacağım. Diyecekseniz hemen deyin, yoksa kırarım. Tamam, bir şey demem, bana içeride bir şey öldürdün. Hadi. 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 Ay tamam. Allah, tamam, kapat kapattım orayı. Tamam, kapımı dur kapımı. Ne diyorsun oğlum? Kime şekiliz? Lan kime şekil? Anam cıvıra bu bizi cıvıra.